Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle farklı bir video çekmek istedik. Biliyorsunuz yakın zamanda İzmir depremini yaşadık. Hem bu videoda biraz depremle ilgili konuşmak istedik. Neler yapabiliriz, tecrübelerimiz hakkında sizlere de yardımcı olabilecek bir video çekmek istedik.
Evet, öncelikle hepimize geçmiş olsun. Yani maalesef deprem ilk değil, son da değil. Olmaya devam edecek çünkü bir deprem ülkesiyiz. Yani bu bir kader değil, hani bunlar klasik şeyler ama hala böyle algılar olabiliyor. Evet, yani deprem ülkesiyiz, burada depremler olacak ama buradan ne kadar zarara uğrayacağımız, ne kadar binanın yıkılacağı, ne kadar ölüm sayısındaki oranların ne kadar olacağı, bunlar biraz bizimle alakalı, devletle alakalı, işte bakış açısıyla alakalı şeyler. Yani bunu aslında 99 depreminde en kötü şekilde yaşamıştık. Orada hiçbir hazırlığımız yoktu yani, işte biz o zaman küçüktük belki ama tabii okuduklarımızdan, ettiklerimizden o zaman olanlar çok daha başka. Enkazlara ulaşılamadı bile, çoğu enkaza. Yani o zaman tabii zaman da farklıydı. Bir işte 20 yıl öncesi. Şu an bu konularda biraz ilerleme olmasına rağmen hala bilinç olarak yine beklediğimiz düzeyde değiliz aslında ülke olarak. Yani işte okullarda bence yeterince bunun dersi, işte tatbikatlar yeterince yapılmıyor. Hala bir deprem anında herkes panik olabiliyor. Bunlar aslında işin genel kısımları. Ben bugün biraz size kendi alanımla ilgili bazı kısımlardan bahsedeceğim. Depremlerde psikolojik yardım almak önemli bir kısım. Burada da şöyle bir kavram önümüze çıkıyor. Psikolojik ilk yardım dediğimiz deprem anından hemen sonra herkesin uygulayabileceği, her yerde uygulanabilen, yani bu sadece depremler değil, işte bir terör saldırısı olsun ya da daha farklı kriz durumlarından sonra uygulanabilen bir yöntem. Burada herkes bunu uygulayabiliyor. İlle de ruh sağlığı çalışanı olmasına gerek yok. Bu konuda işte gerekli bilgiye sahip, yöntemleri bilen herkes bunu uygulayabiliyor. Deprem sonrasındaki kişinin kendine gelebilmesinin, hayatına devam edebilmesinin ya da böyle travmanın daha derinleşmemesi için çok önemli bir safha psikolojik ilk yardım kısmı. Şunlardan bahsedelim. Herkes uygulayabiliyor dedik. Her yerde uygulanabiliyor. Psikolojik ilk yardımda bazen sadece orada olan ve işte kişiyi dinleyen, onu yargısız şekilde dinleyen birinin olması bile orada çok büyük Değişikliklere yol açabilir kişinin kendine gelmesini, işte yapacağı işler varsa, arayacağı kişiler varsa ya da işte aklında bir şeyler varsa bunları hatırlamasına faydası olabiliyor. Çünkü mesela deprem anından sonra büyük bir şok oluyor. Kişi kendinden geçiyor ve orada onu kendine getirebilmek gerekiyor. Bunu da nasıl yaparız, neler yapmalıyız? Bununla ilgili böyle kısa bir bilgiler vereceğim aslında şu an.
O zaman bu videoyu izleyen herkes bunu yapabilir, yani psikolojik ilk.
Yani okullarda da temelde ilkokulda okutulması gereken bir kısım. Çok çok önemli. Nasıl yaklaşmalıyız, neler yapmalıyız? Bu kriz anlarında bu çok ihtiyaç duyuyor buna insanlar. Yani şu an belki önemsiz gelebilir bazı kişiler için ama o an olduğunda, kişi bunu yaşadığında yani sadece yanında onu dinleyen biri olması, işte halden anlayan, ona ihtiyaçlarını soran, yanında olduğunu hissettiren biri olması bile çok şeyi değiştirebiliyor psikolojik açıdan. Yıkım yaşamasını engelleyebiliyor.
Aslında bu olay sadece deprem içinde değil o zaman. Yani çoğu yaşadığımız kötü durumda.
Evet, yani kriz anlarında kullanılan zaten böyle bir terim. Yani bununla ilgili böyle yazılar var. Bazı yararlı linkler var. Bunları da videonun açıklama kısmına koyarız. Niçin psikolojik ilk yardım yapıyoruz? Çünkü krizden herkes aynı oranda etkilenmeyebiliyor ya da işte kriz anından sonra işte orada bulunan kişilere yetkililer bilgi verebiliyor ama bunu herkes aynı oranda orada anlayamayabiliyor. Aynı ruh halinde olmayabiliyor. Bu yüzden bazı kişilerle birebir ilgilenmek gerekiyor. Bizim 3 tane maddemiz var burada. Önce izlemek, yani ortamı gözlemlemek, sonra dinlemek, sonra bağ kurmak. Ya bunlar ne anlama geliyor? Önce izlemek gerekiyor. Oradaki durumu, oradaki güvenliği sağlamak gerekiyor aslında. Yani mesela bir deprem oldu, tehlikeli bir yerde duruyor kişi. O anki ruh haliyle bunun farkında olmayabiliyor. Mesela hatırlarsanız işte çığ düşmesi olmuştu. Sonra aramaya kurtarmaya giden yerde oradaki kişilerin üstüne tekrar çığ düşmüştü. Ya bu örnek olarak verilebilir belki. O anki o travmatik durumla, bozulan ruh haliyle kişi kendi güvenliğini sağlayamayabiliyor. Bunun farkında olmayabiliyor. İlk önce izlemek gerekiyor ve bunu tespit etmek gerekiyor. Güvenli bir yere çekmek gerekiyor kişiyi. Sakin, güvenli bir yere çekmek gerekiyor ve izleme kısmında yine temel ihtiyacını belirlemek gerekiyor kişinin. Yani bu kişinin işte ruhsal bir yardıma mı ihtiyacı var? İşte konuşmakla çözülür mü? Ya da tıbbi bir müdahaleye mi ihtiyacı var?
Bu kısımlar önemli. Sonrasında izleme kısmında gerekli önlemleri aldıktan sonra kişiyi dinlemeye geçiyoruz. Dinleme dediğimiz kişiyi zorlamak değil, ne oldu, işte olayı anlat, işte sırasıyla olayları anlattırmak değil. Onun yanında olmak ve hazır olduğunda onu dinlemek aslında. Empati yaparak, yargısız şekilde dinlemek, bu da çok önemli. Burada dikkat edilmesi gereken kısımlar, kişinin kültürüne göre yaklaşmak gerekiyor kesinlikle. Yani oradaki kültüre uygun olarak bizim yaklaşım sergilememiz gerekiyor. Ya örneğin şu örneği verebiliriz. Mesela biri diyelim ki işte her şey yerinde gözüküyor. Sağlığında bir sıkıntı yok, kıyafetinde bir sıkıntı yok. Ama işte dini inancı olan biri başındaki örtü yok. Ya bu kişi için aslında çok büyük bir sorun vardır ama orada biri onu dinlemiyorsa ve her şey yerinde gibi görüyorsa işte burada o yaklaşımı sergileyememiş oluyoruz ve kişinin bu travması derinleşmiş oluyor aslında. Ya bu bir örnek olarak verilebilir. Dinlerken ihtiyacını soruyoruz. Kişinin ihtiyacı açıkça gözükebilir ama bunu ona sormak onda bir farkındalık yaratıyor ve tekrar bir düşünmesine, belki bizim gördüğümüzün dışında daha önemli bir ihtiyacı var. İşte enkaz altında bir çocuk olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Yani orada kişiyi kendine getirmiş oluyoruz. İhtiyaçlarını öne çekmiş oluyoruz bunu sorarak. Bunu kesinlikle sormak gerekiyor. Sonra kişiyi dinledikten sonra travmatize etmeden, yargılamadan, gereksiz sorular sormadan, zorlamadan anlatması için dinliyoruz. Dinledikten sonra bağ kurma kısmı var. Burada da kişiye yine empatiyle yaklaşıyoruz. İşte gerekli olan o andaki güncel ve güvenilir bilgileri veriyoruz. Çünkü o an birçok söylenti olabiliyor, işte yalan haberler yayılabiliyor, olduğundan çok kötü gözükebiliyor durum. Biz burada olan durumu olduğu gibi neyse güncel bilgileri veriyoruz kişiye. Bilgilendirmek önemli. Ve burada asla yapmamamız gereken kısım, kişinin yanında olduğumuzu söylüyoruz ama orada gereksiz vaatlerde bulunmamak gerekiyor. Yani gerçekçi olmak gerekiyor ki o bağı kurabilelim. Gerçekçi bir yaklaşım sergilemek gerekiyor. Yani gerçekçi bir yaklaşım sergilemek önemli. Vaat ettiğimiz şeylerin ne kadar gerçeğe uygun olduğunu bilmemiz gerekiyor. Boş vaatlerde bulunmamamız gerekiyor. Ve şunu da aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Biz o an oradayız. Belki 1-2 saat oradayız. Sonra başka birinin yanına geleceğiz. Yani orada yardım etme süreci devam edecek. Onun hep yanında olduğumuz gibi böyle ucu açık vaatlerde bulunmamak gerekiyor. Eğer söz verdiysek de hani işte seni takip edeceğim, İşte şunu halledeceğim gibi. Orada bunları gerçekleştirmek gerekiyor. Çünkü bunun tersi durumlarda kötü etkileri olabiliyor.
Zaten hani Bursa deprem bölgesinde olduğu için sürekli deprem yaşıyoruz aslında bakıldığında. Bir de bizim evimiz yüksek katta olduğu için hani bina sürekli sallanma durumları da oluyor. Korkuyorum ama o anda bana böyle bir şey geliyor, kal geliyor ve hani durduğum yerde duruyorum. Böyle ne bir gideyim aman işte hani şuraya saklanayım işte derler ya kapıların altına. Mesela öyle bir durum olmuyor. Bende bir don durumu oluyor. Hani hiç ne konuşuyorum ne bir tepki veriyorum, böyle duruyorum sadece. Bende böyle bir durum oluyor. 99 depremini çok az hatırlıyorum gerçekten. Onda hatırlıyorum işte çatılarda işte evin en üst katında falan yattığımızı hatırlıyorum. Yani binalara girmediğimizi. Ne bileyim kötü şeyler tabii ki de duydum ama onu da işte yaşamadığım için hani bu özellikle 99 depreminde tanıdıklarımızdan işte öğretmenimizden falan duymuştuk ilkokulda.
Evet. İşte burada bir de şu kısmı var işin. Yani bahsetmek istediğim ikinci konu. Medyanın deprem sonrası işte oradaki toplum üzerine etkisi. Bununla ilgili çalışmalar var. Hiç depremle alakası olmayan, çok uzak bir yerde olan, işte orada akrabaları bulunmayan, yani hiçbir bağı olmayan kişilerin sadece medyada gösterilen görüntülerle travmatize olabildiği bu tespit edilmiş makalelerde. Bununla ilgili makaleler var. Bunların da linklerini paylaşabilirim. Yani burada şunu demek istiyorum. Depremden sonra sürekli enkaz görüntüleri izlemek, enkazdan çıkarılan cesetleri izlemek, işte o yıkıntı döküntü binaları bakmak, bunlar bize zarar verebiliyor gelecek adına. Ya burada da aslında medyanın sorumlu davranması lazım. Son zamanlarda özellikle buna dikkat ediliyor diye görüyorum ama örneğin 99 depreminde bu o kadar çok travmatize etmiş ki insanları. Yani deprem bölgesinde olmayan kişiler bile sadece televizyonlardan izledikleri bu görüntülerle sonrasında ruhsal bozukluklar göstermeye başlamışlar. Bununla ilgili yapılan çalışmalar var. Bu konuda evet ilgilenmeliyiz, haber almalıyız. Hani nedir ne değildir bunları yani içimizde merak duygusu oluyor. Onu durduramayız. Yani dinlemek isteriz, görmek isteriz ama burada biraz hassas olmak gerekiyor. Özellikle çocuklara bu konuda yani orada kısıtlar getirmek gerekiyor. Gereğinden fazla bütün gün bunları izlememek gerekiyor. Bu kısımda bence önemli deprem sonrası diğer yerlerde yaşayan kişiler için. Buna da dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Mesela benim 99 depremiyle ilgili unutamadığım bir fotoğraf var. Ki genelde bence herkesin odur. Bir tane yaşlı bir amca var, elinde ekmek, arkada yıkık binalar ağlıyor falan. Hani insan onu düşündükçe bile böyle bir ne bileyim kötü oluyor yani.
Evet, mesela 99 depreminde aslında yani şuraya da bir küçük videoyu koyarız.
Bu ne demek istediğimi çok iyi anlatan bir video var. Bunu da buraya koyarım.
Hı hı.
Bu videoda aslında bu psikolojik ilk yardımın ne kadar önemli olduğu, işte o anda bir tane küçük somun kuru ekmeğin bile ne kadar önemli olduğu videoda gözüküyor. Deprem sonrası işte anları anlatan bir amca var. Orada yaşadıklarını anlatıyor. Bunu da buraya koyarım.
Binaların bazıları anında çöktü. Bazıları aldığı hasar sonucunda yıkıldılar. Ve biz günlerce burada kurtulmayı, kurtarılmayı bekledik ama maalesef bırakın kurtarılmayı, hayatımızı idame ettirebilmek için bile hayatsal desteği alamadık. Ve depremden 2 gün sonra hayatımda hiç unutmam o iki tane delikanlının yaptığını. Herekeden küçücük bir sandalla buraya bize ikmal getirdiler. Kürek çeke çeke canları çıkmış. Abi size getirdik bunları diye verdiler. Anlatamam.
Bizim bence yapabileceğimiz kısımlar bu kadar: farkındalık oluşturabilmek ve bu depremi bir kader olarak kabullenmemek, hesap sormak, işte o binaları kim yapıyor, kim yapmıyor, kim denetliyor, kim denetlemiyor.
Ya şey çok kötü. Mesela bir binada hiçbir şey yok. Yanındaki bina böyle kağıt gibi ezilmiş. Yani
Yanında bina sapasağlam, yanındaki bina tuz buz olmuş. Burada bir kaderden bahsetmek yani mümkün değil bunlar. Tamamen oradaki insan hataları ve işte burada belki kanunlar değişmeli.
önlem almak lazım.
Bu kişiler mesela ben şöyle düşündüm, dün sana da söyledim. Ya bir deprem olduğunda hep aynı şeyleri konuşuyoruz, işte müteahhitler falan. Sonra bunlara ne oluyor bilmiyoruz yani, hemen medyadan siliniyor. Ya şöyle bir kanun olmalı. Bir binayı yapan kişi oradan sorumlu olmalı kanunlar önünde ve gerçekten o binada bir şey olduğunda o kişi bulunup ve hesap sorulmalı buna. Yani ne oldu? Nasıl yıkıldı bu? Falan gibi. Burada bilimsel bir eksiklikler varsa bunların tespitinden sonra da bu kişiler ceza almalı. Bunlar da medyada gösterilmeli ki bundan sonra yapılacak binalarda, yapılacak inşaatlarda kişilerin bir korkusu olsun yani işte ileride şöyle olur, başımıza bu gelir gibi ilerlesin işler. Bu şekilde yani çok da uzatmak istemiyoruz videoyu.
Evet. Teşekkür ederiz o zaman. Umarım az da olsa faydamız dokunmuştur sizlere. Yine tabii ki sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa aşağıya yazabilirsiniz. Feyyaz elinden geldiğince de yardımcı olmaya çalışır. Videoyu artık burada bitiriyorum. Hepimize tekrar geçmiş olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.